Üslü sayıların özellikleri. Bir üslü sayının üssünün üssünü hesaplamak için üsler çarpılır, çarpım tabana üs olarak yazılır. Birinci örnekten soruları çözmeye başlayalım. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi negatif sayıları yazıyorum. Z üssü eksi eşittir. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, virgül 3 nokta sonsuza kadar giden bu sayılara negatif sayılar, yani eksili sayılar diyoruz. Bu sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Öyleyse eksinin üçüncü kuvveti eksidir. 4'ün üçüncü kuvveti şeklinde yazıyorum. Eksi 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde yazarım. 2 üssü 2 üssü 3. O da eşittir. Eksi 2 üzeri 2 ile üssün üssünü çarparız. 2 ile 3'ü çarparsam 6. Eksi 2 üssü 6. Eksi 2 üssü 6'yı Adana'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Eksi 81'in 3. kuvveti. Yine negatif bir sayı. Üssü tek sayı olduğu için sonucu her zaman için eksidir. 81'in 3. kuvveti. Yani eksinin 3. kuvveti eksi 81'in 3. kuvvetini yazıyorum. Eşittir. 81'i 3'ün 4. kuvveti. Şuraya eksi diyorum. Şeklinde yazıyorum. Onun da 3. kuvveti. O da eşittir. Eksi 3 üssü. Kuvvetleri çarpıyorum. 4 kere 3 12. Eksi 3 üzeri 12. Eksi 3 üzeri 12. Şuradaki eksi parantez içerisinde eksi 3 üzeri 12'yi alamıyoruz. Eksi 3 üzeri 12. Yani burada eksinin 12. kuvvetini almıyoruz. 3'ün 12. kuvvetini alıyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi eksi 9'un 4. kuvveti. Negatif bir sayının kuvveti çift sayı ise sonucu artıdır. Öyleyse buraya artı yazıyorum. Sonuç artı. 9 üssü 4. O da eşittir. Bu artıyı yazmayabilirim. Yani ben bunu şu şekilde de yazabilirim. 9 üssü 4 diye. 9'u 3'ün ikinci kuvveti şeklinde yazarım. Bunun dördüncü kuvveti. 3 üzeri 2 ile 4'ü çarparsam 8. 3 üzeri 8'i Denizli'de işaretliyorum. Şimdi 9'u üslü olarak nasıl yazdım? 9'u 3'e böldüm. 3. 3'e böldüm. 1. 3 üssü 2, o da eşittir 9. 9 yerine şuradaki 9 yerine 3 üzeri 2'yi yazdım. Eşit olan sayıyı. Altıncı soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu Seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Eksi 64'ün 3. kuvveti. Kuvvet tek sayı. Öyleyse sonuç negatiftir. 64 üssü 3 diye yazıyorum. Eksinin 3. kuvveti eksi 64'ün 3. kuvveti diye yazdım. Eşittir. Eksi. Şimdi 64'ü asal çarpanlarına ayıracağım. 2'ye bölüyorum 32. 2'ye bölüyorum 16. 2'ye bölüyorum 8. 2'ye bölüyorum 4. 2'ye bölüyorum 2. 2'ye bölüyorum 1. 2 üssü 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 üssü 6. Eşittir 64. Yani ben 64 yerine 2 üzeri 6'yı yazacağım parantez içinde ve 3. kuvvetini alacağım. O da eşittir. Eksi 2 üzeri 6 ile 3'ü çarparsam 18 yapar. Eksi 2 üzeri 18. Denizli'de işaretliyorum. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Eksi 16'nın 3. kuvveti. Eksi 16 negatif bir sayı. Negatif bir sayının kuvveti tek sayı olursa sonucu eksi olur. Eksi 16 üzeri 3 diye yazıyorum. O da eşittir. Eksi 16'yı 2'nin 4. kuvveti şeklinde yazarım. Bunun da 3. kuvvetini alırım. O da eşittir. 2 üzeri 4 ile 3'ü çarparsam 12 yapar. Eksi 2 üzeri 12. Adana'da işaretliyorum. Yedinci soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi 100'ün 5. kuvveti. Eksi 100 negatif bir sayıdır. Üssü tek sayıdır. Sonucu eksi olur. 100 üssü 5 diye yazıyorum. O da eşittir. Eksi 100'ü onun karesi şeklinde yazarım. Çünkü onun karesi 100 yapar. Bunun da 5. kuvvetini alacağım. Eksi diyorum. 10 üzeri üssün üssü çarpılır. 2 ile 5'i çarparsam 10. Eksi 10 üzeri 10 Adana'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi 27 negatif bir sayıdır. Yani eksili bir sayıdır. Kuvveti 4 çift sayıdır. Öyleyse bu işlemin sonucu artı olacaktır. 27'nin 4. kuvveti, o da eşittir. Ben 27'nin 4. kuvvetini bu şekilde de yazabilirim. Buraya artı yazmadım. Artı yazmadığım zaman 27'nin işareti yine artı olduğunu biliyorum. Eşittir diyorum. 27'yi 3'ün 3. kuvveti şeklinde yazarım ve bunun da 4. kuvvetini alırım. 3 üzeri 3 ile 4'ü çarparsam 12. 3 üzeri 12'yi Ceyhan'da işaretliyorum.
8. sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi 125 negatif bir sayı. 8. kuvvet de çift sayı. Çift sayını aldığım zaman sonuç artıdır. Yani 125'in 8. kuvveti. Eksinin 8. kuvveti artı 125'in 8. kuvveti de 125 üssü 8'dir. Bunu 125 üssü 8 şeklinde yazarsam 125'i 5'in küpü şeklinde yazarım. Bunun da 8. kuvvetini alırım. O da eşittir. 5 üzeri 3 ile 8'i çarparsam 24 yapar. 5 üzeri 24'ü 5 üzeri 24'ü Ceyhan'da işaretliyorum. 9. sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi 9'un 3. kuvvetinin 4. kuvveti. Kuvvetlerin kuvveti çarpılır. Öyleyse şöyle yazıyorum. 9 üssü 3 ile 4'ü çarparsam 12 yapar. 3 ile 4'ü çarptım 12. O da eşittir. 9'u da 3'ün karesi şeklinde yazarım. Bunun da 12. kuvvetini alırsam 2 ile 12'yi çarparsam 3 üzeri 24 yapar. 3 üzeri 24'ü Bursa'da işaretliyorum. 13. soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Eksi 25 negatif bir sayı. Kuvveti çift sayı 6. Öyleyse bunun sonucu artıdır. 25 üzeri 6 diye yazıyorum. Çarpı. Eksi 125 negatif bir sayıdır. Kuvvetine bakıyorum 4 çift sayı. Öyleyse bunun sonucu da artıdır. Öyleyse buraya 125 diye yazıyorum. Bunun da kuvveti 4'tür. Şimdi eşittir. Parantez içinde 25'i 5'in karesi şeklinde yazarsam bunun da kuvveti 6 olur. Çarpı 125'i 5'in küpü şeklinde yazarsam bunun da kuvveti 4 olur. O da eşittir. 5 üzeri 2 ile 6'yı çarparsam 12. Çarpı 5 üzeri 3 ile 4'ü çarparsam 12. O da eşittir. Üstler eşit. Öyleyse 5 çarpı 5 üssü 12 şeklinde yazarım ben burayı. Şöyle yazıyorum. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse eşit burada. Çünkü ikisinde de 5. Üstler toplanır. 5 üzeri 12 artı 12 o da eşittir 5 üzeri 24. 5 üzeri 24'ü Denizli'de işaretliyorum.
10. sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. 27'nin 4. kuvvetinin 2. kuvveti. Parantez içinde 27'yi yazdım. 4 ile 2'yi çarparsam 8 yapar. O da eşittir. 27'yi 3'ün 3. kuvveti şeklinde yazıp 8. kuvvetini alacağım. 3 üzeri 3 ile 8'i çarparsam 24 yapar. 3 üzeri 24'ü Denizli'de işaretliyorum. 14. soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi 216'nın 5. kuvveti. Kuvvet tek sayı. Negatif sayının kuvveti tek olunca sonuç eksi olur. Eksi, yani eksinin 5. kuvveti eksi 216'nın 5. kuvveti diyorum. Burayı parantez içinde yazacağım. Çarpı diyorum. Eksi 36'nın 4. kuvveti. Negatif bir sayının kuvveti çiftse sonucu artı olur. Buraya artı diyorum. 36'nın 4. kuvveti bu da. Şimdi şuradan devam edelim. Eksi 216'nın 5. kuvveti. 216 6'nın 3. kuvveti çarpı 5 şeklinde yazarım. Burayı da çarpı 3'ün demeyelim, 6'nın diyelim. Çünkü 36 6'nın karesi şeklinde yazılır. Bu da 4. kuvveti. O da eşittir. Eksi diye yazıyorum. 6 üssü 3 kere 5 15 çarpı ikisini çarptım. 6 üssü 2 ile 4'ü çarptım 8. O da eşittir. Eksi bir çarpma işleminde tabanlar eşitse 6 üssü 15 çarpı 6 üssü 18 6 üzeri 15 artı 8 olur burası. Eksi 6 üzeri 23. Eksi 6 üzeri 23'ü Adana'da işaretliyorum. Şimdi burada 216'yı biz nasıl üslü şekilde yazdık onu da gösterelim. 216 2'ye bölersem 108, 2'ye bölersem 54, 2'ye bölersem 27, 3'e bölersem 3, 9, 3'e bölersem 3 ve 3'e bölersem 1. Şimdi burayı şöyle yazabilirim. 2 üzeri 3, burayı da 3 üzeri 3. Şu şekilde yazarsam 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 dersem burası parantez içinde 2 çarpı 3 çarpı 3 olur. Burası da 6 üzeri 3 olur. 6 üzeri 3 olarak ne yapmıştık? Yazmıştık.
11. sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir. 32 üssü 2 kere 3 6 yapar. O da eşittir. Ben bunu şöyle de yazabilirim. 32 üssü 6 da yazabilirim. Ancak şöyle belirtiyorum burayı. İşareti olmadığı için. 32'yi 2 üssü 5 şeklinde yazıyorum. Bunun da 6. kuvveti, o da eşittir. 5 ile 6'yı çarparsam 30 yapar. 2 üzeri 30'u Adana'da işaretliyorum. Şimdi 32'yi şöyle üslü şekilde yazıyoruz. 2'ye böldük 16, 2'ye böldük 8, 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Burası 2 üzeri 2, 4, 5. Kaça eşit? 32'ye. Yani 32 yerine ben 2 üzeri 5 yazacağım. Bunun da 6. kuvvetini aldığım zaman üstler çarpılır. 5 kere 6 30, 2 üzeri 30 yapar. 15. soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 16'nın 7. kuvveti. Ben onu şöyle yazabilirim. 2 üzeri 4'ün 7. kuvveti çarpı 64'ü 2 üzeri 6 şeklinde yazarım. Bunun da 3. kuvvetini alırım. O da eşittir. 2 üzeri 4 kere 7 28 yapar. Çarpı 2 üzeri 6 kere 3 18 yapar. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. Tabanlar 2 2. 28 ile 18'i toplayacağım. O da eşittir. 8 8 ile 16 elde var 1, 2, 4. 2 üzeri 46 Bursa'da işaretliyorum 2 üzeri 46'yı. 12. sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Eksi 64'ün 5. kuvvetini alırsam şu şekilde olur. Eksi olur bu. Tek sayı çünkü 5. Burası da 64 üssü 5 olur. Şöyle getiriyorum. Üçüncü kuvveti. O da eşittir. Eksinin üçüncü kuvvetini alırsam buraya eksi olur. 64'ün 5. kuvvetinin 3. kuvvetini alacağım. O da eşittir. Eksi 64'ün 5. kuvvetinin 3. kuvveti 64 üssü 15 olur. 64 üssü 15 olur. O da eşittir diyorum. Eksi. Şimdi 64'ü üslü şekilde yazacağım. Onu da 2 üzeri 6 üssü 15 diye yazacağım. O da eşittir. Eksi 2 üzeri 6 ile 15'i çarparsam 90 yapar. Eksi 2 üzeri 90 Ceyhan'da işaretliyorum.
16. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi 4 ile 25'i çarparsam 100 yapar. 100 üzeri 3 çarpı 2 ile 50'yi çarparsam 100 üzeri 5 yapar. Bir çarpma işlemi, tabanlar eşit 100 100, üstlerini topluyorum. 100 üzeri 3 artı 5 yapar. O da eşittir 100 üzeri 8 yapar. Şimdi bakıyorum 100 üzeri 8 yok seçeneklerde. Bunu bir daha üslü şekilde yazacağım. 100 üzeri 8'i şöyle yazıyorum. 100'ü 10 üzeri 2, yani 100 yerine 10 üzeri 2 yazacağım. Bunun da 8. kuvveti 10 üzeri 2 ile 8'i çarparsam 16. 10 üzeri 16. Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayıların anlatımına devam ediyoruz. 20 bölümde bu konuyu anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.